Herkes yazıyor, ben de yazmak istedim. Aslında yaşadıklarımı kimsenin bilmesini istemiyordum ama bazı insanlar haline şükretmeli diye düşündüm. İlk olarak buradan başlayayım. Küçükken abim tarafından ellendiğimi hatırlıyorum. Bir nevi taciz. Önceden küçüktüm, bu tür konulara aklım ermiyordu sanırım. Ben altı kere tacize uğradım ve daha on üç yaşındayım abi. Hepsi okuldan, bazen kendime "Neden ben?" diye soruyorum. Benim mi bir hatam oldu diye düşünüyorum ama ben hiçbir şekilde onlarla muhatap olmuyordum. Beni seviyorlardı ve ben reddediyorum diye bunları yaşadım. Arkamdan "orospu'yla başlayan kelimeyi diyorlardı. Ama birine sorsan beni birinin altında yüz bulmuş sanırlardı. Kendimden tiksindim abi. Çok ağladım. Bir gün en yakın arkadaşımın dikkatini çekmiş. Türkçe hocam sürekli beni izliyor, benimle ilgileniyordu. "Neden sınıfta tek sen?" diye soruyordu. Tabii ben sayısalcı olmama rağmen Türkçe dersinde iyiyim, belki ondandır dedim. Onun her dersinde ona odaklanıyordum ve dikkat ediyordum. Doğruydu. Benimle çok ilgileniyordu abi ama bu bende gözü var demek değildi. Arkadaşımın dediği içten içe doğruydu ama kimse fark etmedi, göremediler. Abi, ben aylarca kendime gelemedim. Ağladım, ağladım, çok ağladım. İntihar etmeyi bile düşündüm. Birkaç arkadaşım dışında kimse bilmiyordu. Bir gün bir çocuk çıktı karşıma. Birbirimizi çok seviyoruz. Bu meseleleri ona anlattım. Ellemelerini, arkamdan gelip sarılmalarını, dayamalarını, hepsini anlattım. O da gidip kuzenine anlattı. Abi, en çok zoruma giden kelimeleri söyledi. Tek başıma evime gidemiyorum. Arkadaşlarım bırakıyor. O pisliklerle göz göze gelmem bile beni mahvediyor ama kimse bunu bilmiyor. Bir de yaptıklarıyla gururlanıyorlar abi. Onurlanıyorlar. En sonunda bunu rehber öğretmenime söyledim. Konuştu benimle. Biraz iyi geldi açıkçası. Ama sonra tabii başıma yine geldi. Bu sefer okul güvenlikçisi, o iğrenç bakışlarıyla beni incelemesi falan. Hani her insan seksi olmayı, güzel olmayı falan ister ama ben hiç memnun değilim bu durumdan. Benim aileme söylemememin nedeni işte önceki bir olayı biliyorlardı. Abim şahit olmuştu. Ben mahallenin ortasında "Evet, beni elledi" diyemezdim abi. Utandım. Abim babama söyledi. Babam ise tabii o aileye gücü yetmeyeceğini için susmuştu. Abimi dövmüştü. Ben onlara söyleyemem abi. Korkuyorum. Çünkü sonunda "Neden diğer kızlara değil de sana?" demelerinden korkuyorum abi. Zaten ailevi sorunlarımız var. Babam annemi aldatıyordu abi. Hem de oğlu yaşında bir kızla. on sekiz yaşındaki bir kızla. Babamın telefonundan bir şekilde bir programın şifresini kırdım abi. Onların fotoğraflarını gördüm. Zaten bu olay olmadan önce üç ay annemle kavga ediyorlardı. Bu olay olunca anneme söyledim. Babam beni dövdü.
Ben senin ayıbını ortaya atınca suçlu mu oldum dedim. Bana sen şeytansın dedi abi. Sen yaparken iyiydi dedim. Ağladım. Annemle beni evden kovdu. Giderseniz sizi öldürürüm dedi. Elinde bıçakla önümüze geçti. İlk kızını öldürürüm, sonra seni dedi. Annemle bir şekilde barıştılar abi ama ben hiçbir şeyi unutmuyorum. Babama soğuk davranıyorum. Annem bana kızıyor. Ama ben yüzsüz değilim abi. Affedemem. Annemle babamın araları iyi ve annemin benim üstüme gelmesi, o adamı savunması canımı yakıyor. Annem beni evden kovdu ama ben hala onun yanındayım. Gitmeme de izin vermiyor. Abim bu olayların hiçbirini bilmiyor abi. Babam ben suçluymuşum gibi telefonumu kırdı ve altı aydır yaptırmıyor. Üstelik o telefonu da kendi almadı. Abi, bu olaylardan sonra annemi bir adamın sevdiğini biliyorum. Annem benden de saklıyor. Onunla konuşuyorlar biliyorum. Ama annem hala babamla çok yakın. Ben babama yaptığım gibi annemin de boyasını ortaya döküyorum. Benim bu hayatta kendimden başka kimsem yok abi. Yaşadıklarım insanlara olan güvenimi kırdı. Artık ne olacak bilmiyorum. Hayırlısı diyorum ve ben ileride mutlu olacağıma inanıyorum. Paylaşırsanız çok sevinirim abi ve okuyan herkesin olumlu yorumlarını bekliyorum. Abi, sizleri çok seviyorum. Şimdiden teşekkürler.